Arkadaşlar ben bugün 3 tane yer gezdim. Birincisi askeri müze, ikincisi Tidi diye bir yer, üçüncüsü de Burger King. Oradan aldıklarımızı gösteriyorum. Bir tane Burger King'den şöyle bir şey aldık. Ondan sonra Tidi'den şunları aldık. Ondan sonra da kardeşime şöyle bir şey kalemlik aldık. Şöyle iki tane demir var. Sallıyorsunuz. Sallamıyoruz da daha doğrusu. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Girmeye çalışıyor. Ondan sonra 120 adet 07 uç aldık. Bakın. Ondan sonra da Grup C Fantasy diye bir tane anahtarlık diyorum. Araba aldık. Şimdi buna benzer bir tane şey vardı bir önceki bölümde. O arabanın adı Eruption. Ondan sonra kardeşime silgi aldık. Kameraman yapma. Ondan sonra da Custom Camaro aldık. Yani modifiyeli Camaro. Bunu bulmak zor oldu gerçekten. Bunu almayı çok istiyordum. Ondan sonra da şöyle yaşıyorsun bu hayatı diye anahtarlık aldık. Aslında bu soda kapağı açacağı. Yani nasıl denk geldiyse bilmiyorum. Ondan sonra askeri müzeden aldıklarımız bir tane anahtarlık şöyle. Ondan sonra şu Atatürk. Bunu babama aldık. Bunu anneme aldım. Bunu kardeşime. Bir dakika. Benimkisi de burada arkadaşlar. Şu. Herkese görüşürüz. Bay bay.
Arita.